Üniversitemizin hem idari hem de akademik personelimizin ortak bir talebi var. Bu taleplerden birisi bir kreş hizmeti sunmak. Yaklaşık yüz altmış tane akademi, e, üniversite mensuplarımızın talebi var. Daha önce kreş hizmeti planımız vardı. Ancak bu bir türlü hayata geçmedi. Önümüzdeki dönemde rektör olduğum takdirde ilk yapacağım işlerden birisi uygun bir alanda hızlı bir şekilde bir kreş hizmeti, bir kreş binası yapmak ve burada hizmeti sunmak istiyorum. Yayınların e, sağlanacağı bir merkez oluşturacağız. Akademik personelimizin, idari personelimizin yayınları burada yayınlanacak. Bir matbaayla anlaşarak o matbaada basılacak. Matbaa yapımından ziyade yayın merkezi oluşturacağız ve o yayın merkezimizde akademik personelimizin e, ihtiyaç duyduğu kitaplar, dergiler vesaire gibi şeyler basılacak. Yalova'da giderek pahalılaşan hayat karşısında e, üniversite mensuplarının lojman talebi son derece yüksek bir sesle dile getirilmekte. Biz de bunun için kampüste tahsis edilmiş olan bir lojman alanımız var. Eğer yukarıda Maliye Bakanlığı tarafından bize gerekli izin verildiği takdirde o alan içerisinde Maliye Bakanlığı'nın karşılık, karşılaması doğrultusunda bir lojman yapmayı düşünüyoruz. Kredi Yurtlar Kurumu'ndan talep edilen ve Kredi Yurtlar Kurumu için tahsis edilen yaklaşık kırk dönümlük bir arazimiz var. iki bin on altı yılı içerisinde bu yurtların yapımı programa alınmamıştı. iki bin on yedi yılı içerisinde Kredi Yurtlar Kurumu'nda girişimlerde bulunarak yatırım programı alınmasında bir gayret sarf edeceğiz. Yalova coğrafi konumu itibariyle, ekonomik yapısıyla ve kültürel birikimiyle e, üniversite şehri olmaya çok aday bir şehir. Bir taraftan İstanbul'a yakın, bir taraftan Kocaeli'ye yakın, diğer taraftan Bursa'ya yakın. Bu üç büyük ilin içi ortasında küçük bir il ama fonksiyonu büyük olan bir il. Yalova bir üniversite şehri haline olabilir, olmaması için hiçbir sebep yok. Bir mesafe açısından bir de Yalova'nın güzellikleri itibariyle üniversite şehri olmaya aday bir şehirdir.
Üniversitemizdeki kalitenin artırılması için biz önce birimlerde, daha sonra bölümlerde, daha sonra da fakültelerde akreditasyon çalışmaları yapacağız. Akreditasyon çalışmalarına öncelikle hazır olan bölümlerden başlayarak devam edeceğiz. Daha sonra diğer bölümlerin de hazır olmasını sağlayacağız. Yalova Üniversitesi olarak bugüne kadar S T K'larla çok fazla bir ilişki içerisinde olmadığımız muhakkak. Ama gelecek dönemde Yalova Üniversitesi bu S T K'larla daha güçlü bir işbirliği yapması gerektiğine inanıyorum. Bunun için üniversite olarak Karizma'da bulunan konferans merkezini biraz daha büyüterek S T K'ların seminer, toplantı, sempozyum gibi faaliyetlerinde kullanılmak üzere onlara tahsis edeceğiz. Onun dışında S T K'larla ortak projeler yapabiliriz. Ortak projeler yapmamızın temel amacı S T K'ların istediği bilgiyi üniversitedeki ilgili arkadaşlardan sağlamak. Bu projeleri yaparken S T K'ların biraz da finans ihtiyacını karşılamak. S T K'larla bu şekilde daha sıkı bir işbirliğine girmek suretiyle hem kendi dinamiklerini hem de Yalova'daki yerel dinamikleri devreye sokmak suretiyle daha aktif, daha faal, faal bir hale gelmiş olacaklar. Biz Yalova Üniversitesi'nde yeni bir e, dönem başlıyor. Bu dönemin heyecanlı olabilmesi için idealleri yüksek olan bir dönem oluşturmaya çalışıyoruz. İşimizin zor olduğunu biliyoruz. Ama ideallerimizi de yüksek, top, yüksek tutmazsak e, dört yıllık açığı kapatamayız. Yalova halkı bizden büyük bir hareket bekliyor, büyük bir dinamizm bekliyor. Yalova halkı, halkının bu beklentisini bildiğimiz için idealleri, hayalleri ve ilkeleri olmayan insanlar hayatta başarılı olamazlar sözünü bunun için söyledim. Ama gerçekten Yalova halkı üniversiteyle birlikte yeni bir döneme girdi. Başlangıçta bu üniversiteyi çok fazla benimsememişti. Ama üniversitenin varlığıyla birlikte büyük bir hayatın olduğunu gördü. Üniversite onlar için büyük bir şey olduğunu da anladılar. Dolayısıyla bundan sonra üniversite daha büyük hareketler bekliyor. Üniversitenin yapacağı her hareket Yalova halkını heyecanlandıracak, Yalova Üniversitesi heyecanlandıracak. Biz de bu heyecanı sağlamak için göreve talibiz.